Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Endonezya'da evlendikten sonra Türkiye'ye geliyoruz. Türkiye'de bazı yapmanız gereken işlemler var. Bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Bunları da çok e, zor bir şey değil. Hatta e, bu işi mesela acenteye verirseniz, hani dersiniz bazı abilerimiz vardır. Ya kardeşim benim işim gücüm çok. E, ben bunu tek başıma yapamam. Yani başında duramam. O yüzden e, acenteye verebilirim, acenta yapabilir gibisinden söylerseniz bunun e, arkadaşlar takip edin. Hangi acenteye verirseniz verin. Yani Türkiye'deki acente olur, e, yurt dışındaki acente olur. Hangisine verirseniz verin. Bu işi arkadaşlar dediğim gibi takip edin. Sizin işinizi yapsınlar. Harici olarak da adamın yanında durun. Yani benim işimi yapıyor, ben uzaktan uzağa izlerim. Bu yok. Yani Endonezya'da tamam, e, acentayla bir iş yaptığınızda acenta basıp gidiyor Jakarta'ya neden? Jakarta'ya sen de gidersen bu kez senin için masraf olur. Mesela düşün, Aceh'te bir evlilik yapacaksan Aceh'ten Jakarta'ya gelmen, orada otelde kalman, hani bu senin için bir masraf, öyle söyleyeyim. Gelmen gitmen masraf olduğu için adam seni götürmeyebilir, e, uzaktan uzağa olduğu için. Ama Türkiye'de evlilik işlemleri yaptığınızda yanınızda sizin acenta işlemlerinizi yaparken e, lütfen diyorum bak, lütfen. Bu işleri arkadaşlar takip edin. Çünkü nasıl takip edebilirsiniz? Şimdi siz Endonezya'dan evlilik yaptığınız zaman e, Türkiye'ye geldiğinizde bir acenta aracılığıyla sizin e, İlgöçidaresi'ne başvuru yapıyorsunuz mesela ya da kendi, kendi adınız kendiniz başvuruyorsunuz. Zaten bu iş çok kolay arkadaşlar. Nasıl çok kolay? Şimdi bazı abilerimiz, kardeşlerimiz bilmiyor bu olayın nasıl olduğunu. Ben size şöyle kısaca bir anlatayım. Şimdi Endonezya'da işlemleriniz bitti. Ee, hani aile vizesini aldınız, geldiniz Türkiye'ye. Biz aile vizesini öncelikle niçin alıyoruz? Geri dönüş uçak bileti almamak için. Şimdi Endonezya Hava Yolları diyor ki ben diyor seni diyor, bu hanımı diyor Endonezya'dan yollarım. Ama diyor bunun diyor dönüş bileti olması lazım. Dönüş bileti varsa istediği yere gidebilir. Sıkıntı yok. Bu yüzden biz de Endonezya'dan e, gelirken Türkiye'ye aile vizesiyle gelmelerini tavsiye ediyoruz. Uçak bileti almaması için. Şimdi bazı kardeşlerimiz diyor ki ya sahte bilet yapalım. Bu işin kolayı varken sahte bilete gitmenin bir anlamı yok. Nasıl kolay var? Şimdi Endonezya'dan aile vizesini altmış dolara alıyorsun. Sahte bilet yüz dolar.
Ya da e, yüz on dolar, yüz on beş dolar. Yani beş bin liraya, yedi bin liraya kadar yükselebiliyor sahte bilet. Ama aile vizesi altmış dolar ya. altmış dolar veriyorsun, Türk konsolosluğundan sana üç aylık vize veriyor. Şimdi buraya geldikten sonra Türkiye'ye, Türkiye'ye geldikten sonra babacığım il, ilgöçidaresi nokta gov nokta tr yazıyor. Bak şuraya yazdım. ilgöçidaresi nokta gov nokta tr. Buna tıklıyorsun. Buna tıkladıktan sonra zaten e, en başta üstünde böyle şey yazıyor. E, ücretli tanıtım yazıyor. Ücretli tanıtıma tıklamıyorsun babacığım. Ondan sonrakine tıklıyorsun. Çünkü her zaman ücretli tanıtımlar bu acentaların, Türkiye'deki bulunan acentaların. Ben hiç kimseyi kötülemek amacıyla söylemiyorum. E, bu işi tek başına yapabileceğini söylüyorum. Yani araya birilerini sokmana gerek yok. Türkiye'deki yapacağın işlemlere. Çünkü çok kolay. beş dakika içerisinde bir form dolduruyorsun. Doldurduğun formun sana en sonunda formu veriyor. Formu verdikten sonra orada sağ üst köşede tarih yazıyor. O tarih başvuru formunun e, İl Göç İdaresi'ne teslim etme tarihi. Başvuru formunu alıyorsun, götürüyorsun. E, başvuru formunda içeriye yüklediğin e, evraklarla birlikte bir tane pembe dosya alıyorsun. Hani büyük pembe dosya şurada var ya, o dosyadan alıyorsun bir tane. Aldığın dosyayla birlikte İl Göç İdaresi'ne komple teslim ediyorsun. Teslim etmeden önce e, dosyanın e, şey başvuru formunun ortasında tahakkuk numarası yazıyor. O tahakkuk numarasıyla birlikte bir yıllık, üç, iki yıllık, üç yıllık, kaç yıllık başvuru yaptıysan vizeni, o vizenin e, parasını o tahakkuk numarasıyla birlikte vergi dairesine ödüyorsun. Bu ödemeyi de e, faturasını da onun içine koyuyorsun, dekontunu da o pembe dosyanın. Bütün her şeyi yaptıktan sonra hani en başta da fotoğraf yüklemiştin. Bu, bu fotoğrafta arkadaşlar biyometrik fotoğraf, fotoğrafı P D F olarak istiyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Yükledik, yükledikten sonra hafif bir kesme yapıyorsunuz. Kabul ediyor. Öyle söyleyeyim. O fotoğraftan da dört tane, dört de hanıma a, alıp o dosyanın içine koyup e, hepsini aynı anda İl Göç İdaresi'ne teslim ediyorsunuz. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi en, Türkiye'de de olsun, Endonezya'da, dünyanın neresine giderseniz gidin, bu, e, bu işin taşeronları var. Bu işi artık kendine benimsemiş insanlar var. Hani ben bu işi yapıyorum diyen insanlar var. Şimdi bazı abilerimiz diyor ki ya kardeşim diyor ben tamam eyvallah e, yaparım ben bu işi ama benim zamanım yok.
Benim için bu işi yapabilecek adamlar olsun diyorlar ve gidip e, Türkiye'de bu işi yaptıra, yap, yaptığını söyleyen e, acentalar üzerinden e, bu kendi işini yaptırmak isteyenler oluyor. Tabii ki herkesin en doğal hakkı, nasıl Endonezya'daki e, acentalar adamın evlilik işlemlerini yaptıysa Türkiye'deki acentalar da adamın oturum işlemlerini, yani bayanın oturum işlemlerini yapmaya yapıyorlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ben kimseyi kötülemek amacında söylüyorum. Gidin başvurunuzu, eğer ben bunu yapamam kardeşim, benim zamanım yok, bu başvuru, başvuru işini acenta yapsın diyorsan takip edeceksin. Nasıl takip edeceksin? Zaten başvuru yapmak beş dakika. beş dakika sonra sana ta, e, tahakkuk, tahakkuk numarası vermesi lazım. Tahakkuk numarasını verdikten sonra tahakkuk numarasının haricinde e, ilk başvuru yaparken başvuru numarası çıkartıyor arkadaşlar. Başvuru numarasını çıkardıktan sonra orada sana senin telefonuna mesaj geliyor, başvuru numarası. Zaten oraya girerken hani sistemden kontrol etmek istiyorsun ya, sistemden kontrol etmek isterken orada başvuru numarası yazıyor. Başvuru numarasını yaptıktan sonra geliyorsun, telefondan mesaj geliyor. Her şey yapıp başvuru yapıldık, her şey bittikten sonra telefondan mesaj geliyor. sekiz haneli ya da on bir haneli olma, olmaz. Başvuru sorgula diyor. Başvuru sorgula dediğinde de o sana gelen, telefonuna gelen sekiz ya da on bir haneli numarayı oraya yazıyorsun. Tak, oradan karşına şey çıkıyor. Sistem çıkıyor. Sistemden bakıyorsun ki kendi adına başvurulmuş. Orada şey yazıyor. Başvuru formunu indir yazıyor. Tıklıyorsun baba başvuru formunu indire. Başvuru formunu indirdikten sonra kontrol ediyorsun. Senin hanımının üstüne yapılmış mı diye. Kontrol nasıl ediyorsun? Başvuru numarasına bakıyorsun. Senin elindeki başvuru numarasıyla oradaki başvuru numarası aynı mı? Ondan sonra tahakkuk numarasına bakıyorsun. Tahakkuk numarasıyla sana verilen tahakkuk numarası aynı mı? Ve başvuru tarihine bakıyorsun. Başvuru tarihine aynı mı? Ve yengenin pasaportunda geçen, e, kimliğinde geçen, yani Endonezya'daki kimliğinde geçen isimler tutuyor mu? Babasının ismi tutuyor mu? Annesinin ismi. Bunu beş dakika arayla bir kontrol ediyorsun. Ettikten sonra e, adam zaten sana diyor ki abi diyor, e, bize verdiğin evraklarla birlikte gidip İl Göç İdaresi'ne başvuru yapman gerekiyor diyor. Çünkü bu işlemler yüz yüze oluyor arkadaşlar. Adamlar sadece sistemsel olarak başvuru yapıyorlar. Yani internet üzerinden başvuru yapıyor. Zaten bugün başvurdun. Sana mesela otuz gün sonraya ya da bir ay sonraya e, şey veriyor, tarih veriyor. Diyor ki bir ay içerisinde diyor bu evrakları diyor topla, bir zaman bul, bunların hepsini getir bize teslim et. Yani o tarihin son günü gel demiyor.
Topla getir diyor. Getirirken de diyor o başvuru yaptığın diyor hanımı da diyor yanında getir. Yanında getir. Ve o hanımın da diyor parmak izini biz alacağız diyor. Parmak izini ve alıyorlar. Bir kere aldıysa zaten ben mesela her sene yaptırıyorum. Her sene bir yaptırıyorum. Bazı abilerimiz senede iki üç yaptıranlar var. Bunlar e, onlara kalmış, öyle söyleyeyim. Ben her sene yaptırdığım için parmak izi benim hanımın İl Göç İdaresi, İl Göç İdaresi'nde olduğu için benden bir daha parmak izi istemiyorlar. Başvuru yapıyorum, geçiyorum. Öyle söyleyeyim. Demek istediğim olay bu arkadaşlar. Bu sistemi bu şekilde başvuruyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra adamları takip etmeniz gerekiyor. Adam sana soracak, kardeşim ben bu işi yapıyorum, niye takip ediyorsun beni dediğinde, ya kardeşim ben ee, sana güvenmediğimden değil, ben bir eksiklik, bir sıkıntı olsun istemiyorum demeniz gerekiyor. Çünkü bu işi arkadaşlar eğer yapmazsanız hanımınız deport olur. Daha sonrası geliş sıkıntılı mı? Değil ama neden onun siciline e, bu bayan deport edilmiştir diye yazılsın. Mesela sen Endonezya'ya gidiyorsun. Endonezya'da ufak bir kavga etmiş olsan ve o kavganın yüzü, yüzü, yüzü suyu hürmetine seni oradan deport etseler. Ne oluyor biliyor musun? Senin siciline, bizim hepimizin adli sicil kaydı var. O adli sicil kaydına geçiyor. Diyor ki bu adam diyor Endonezya'dan diyor deport edilmiştir. Bu şekilde. Neden deport edilmiştir yazmıyor. Deport edilmiştir yazıyor sadece. Eğer hanımlarınız e, ikamet işlemini yapmazsanız, yani oturum işlemlerini, e-ikametini yapmazsanız deport ediliyor. Edildiğinde de adli sicil kaydına o şekilde, Türkiye'deki adli sicil kaydına da o şekilde işleniyor. Bu bayan Türkiye'den deport edilmiştir diye yazıyor. Bunu yazdığı zaman arkadaşlar Türkiye'ye tekrardan girişinde sıkıntı çekersiniz. Açılabiliyor mu? Açılıyor. <coughs> Deport açılabiliyor mu? Açılıyor. Ama deport açılıyor diye de deport açılıyor diye de e, var olan bir temiz sicilinizi bozmanın bir anlamı yok. Öyle söyleyeyim. Ve bu açıldığı zaman da kuru kuruya açılmıyor. Cezası var. Para cezası var. Para cezasını ödüyorsun. Öyle açılıyor. Nasıl açılıyor? Konsolosluğa gidiyorsun. Siz zaten Endonezya'da da Türkiye'de evlisiniz ya. Konsolosluğa gidiyorsunuz. Endonezya'daki Türk konsolosluğuna gidiyorsunuz. Buradan hanımla birlikte uçağa biniyorsun, basıp gidiyorsun oraya. Oraya gittikten sonra Türk konsolosluğuna başvuru yapıyorsunuz. Türk konsolosluğundan müstahaklı vize davetiyesi alıyorsunuz.
Müstahaklı vize davetiyesi başvuru yapıyorsunuz orada. Başvuru yaptıktan sonra onlar size küçük bir kağıt veriyorlar. Kağıdın üzerinde numara yazıyor. O numarayla birlikte tekrardan Türkiye'ye giriyorsunuz. Türkiye'ye girdiğinizde sizin hanımınızın hanımınız e, polisler tarafından el konuluyor. Siz hemen orada havayolunun içerisinde küçük küçük vergi daireleri var arkadaşlar. Vergi dairesi böyle e, standları var. O standı buluyorsunuz. O stand üzerinden gidip e, o size verilen konsolosun size verdiği kağıt ile gidip numara ile e, para cezasını ödüyorsunuz. Para cezasını ödediğiniz an hanımınızı geri alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ama bu ülkeye tekrardan girdiği için ve deport edildiği için adli sicil kaydına bu bayan deport edilmiştir yazıyor. Size demek istediğim olay bu. Sicili temizken o sicili bozmayın. Bir dahakine ikamet alırken karşınıza çıkar. Bir senelik alabilirsiniz. Üç senelik başvuramazsınız. İleride sekiz sene sonra sekiz sene sonra ileride ben sınırsız e, vize almak istiyorum, süresiz vize almak istiyorum dediğinizde bu önünüze çıkar. Adam der ki bu da bu bayan daha önce buradan deport edilmiş. Bu senin aptallığın yüzünden bu bayan Endonezya Türkiye'den deport edilmiş. Neden deport edildin bunu diye sana sorarlar bunu. Ve alamazsın da. Alman gereken şeyleri alamazsın da. Takip etmen gerekiyor. Parasını verdim ben yapacaklar diye o değil. Parasını verdin, takip edeceksin. İnternet üzerinden takip edeceksin. İl Göç İdaresi'ne git demiyorum sana. Elinde telefon var. Bilgisayar gibi telefonlarınız var. O telefonunla kontrol edeceksin. Adamın sana verdiği başvuru numarası ile kontrol edeceksin. Gerçekten başvurmuş mu? Benim adam sana diyebilir ki mesela senin kimliğin geldi. Otobüs şeyde e, P T T'de. Sen zaten oradan takip ettiğin zaman başvuru formunu ilgöçidaresi nokta gov nokta tr'den başvuruyu takip ettiğin zaman orada yazıyor zaten. Ve senin telefonuna bir haftayla doksan gün arasında mesaj geliyor. Senin telefonuna. Gelen mesajda diyor ki senin diyor e, senin adına gelmiyor, hanımın adına geliyor. Diyor ki orada hanımının e, şey diyor mesela isim atalım bir isim. Mesela e, Ayşe Fauziyah değil mi? Ayşe Fauziyah'ın kimlik kartını P T T'ye verdik diye mesaj geliyor. Bunu aldıktan sonra Hani aldınız mesela, ikinci sefere başvuracaksınız. İkinci sefere başvurduğunuzda da e, T C kimlik e, T C kimlik numarasını giriyorsunuz. Yani doksan dokuzlu verdikleri T C kimlik var. O T C kimlik numarası üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Ve T C kimlik numarasından başvuru yaptığınızda da mesela siz bugün başvuru, bu sene başvuru yaptınız, bitmesine iki ay kaldı değil mi? Ya da doksan gün kaldı. İl Göç İdaresi size mesaj atıyor. Diyor ki sizin diyor vizeniz diyor bitmek üzere. Yenisini yapın diye size tekrardan mesaj atıyor. Anladınız mı? İl Göç İdaresi yakında Türkiye'de, size bak güzel bir şey söyleyeyim. Bu sizin için de güzel bir şey. Hanımınız için de güzel bir şey. Diğer kaçak yaşayan insanlar için de güzel bir şey. Neden? İl Göç İdaresi artık arabalı stand kuruyorlar. Her köşe başında polis memuru gibi stand, stand başında bekleyen İl Göç İdaresi memurları olacak. Bunlar gelecek. Sen diyeceksin ki ya ben iki gün geç kaldım, bir gün geç kaldım. İki günden, bir günden, üç günden bir şey olmaz muhabbeti değil. Zaten bizim ülkemizde bir e, sıcaklık var. Bu Suriyeliler mevzusundan dolayı, Afganistanlar muhabbetinden dolayı ya da Hintlilerden dolayı kim varsa ülkemizde işte kaçak bir şekilde yaşayan bu adamlardan dolayı abicim zaten bir sıkıntı var. Bu sıkıntının üzerine millet zaten başka bir sıkıntı istemiyorlar. Ya bak Faslılar Türkiye'ye gelemiyorlar. Niye? Çok fazla evlilik oldu ve evlilik üzerine olan muhabbette şu an Türkiye'de bir Faslı'nın evliliği gerçekleşmiyor. Hani Endonezya'dan gelip de Türkiye'de evlilik olayları vardı ya. Bunun aynısı Fas'ta da oldu. Çok fazla gelen oldu ve gelen e, bayanların yüzde sekseni boşandı, geri gitti. Boşanırken dava ettiler. Davalar hala sürüyor. Türk vatandaşını dava etti ama Türk vatandaşının umrunda olmadığı için, boşanmalar bile olmadığı için bastı gitti Endonezya, şey e, Fas'a kadınlar. Demek istediğim olay bu. Yani bir sistem var, o sistemi senin yapman gerekiyor. Yapmıyorsan da başka birisi yapıyorsa o sistemi takip etmen gerekiyor. Takip etmediğin zaman benim başıma şu geldi, gelir. Sen kendi işini takip etmiyorsun ki kardeşim. Sana verileni takip etmiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki benim başıma bu geldi. Gelir babacığım, gelir. Neler gelir neler. Ondan sonra sıkıntı üstüne sıkıntı çekersin. Bunu demeye çalışıyoruz size. Size buradan anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Birisi çıkıyor, yorum yapıyor. Diyor ki bunlar diyor sahtekar. Bunlar diyor yalancı. Bizim anlattıklarımızın içerisinde bakın burada şu an on sekiz nokta otuz saniye oldu. Bu dakika içerisinde size sahtekarlıkla ilgili anlattığım bir şey var mı?
Bunu söylüyorum size arkadaşlar. Anlamaya çalışın. Herkes iyi değil. Herkes senin karakterin gibi iyi birisi değil. Bunu anlatıyorum size. İyi olmasını istediğiniz, güzel olmasını istediğiniz insanların yanında durun. Size mesela Endonezya'da danışmanlık hizmeti veren o adam varsa o adama söyleyin. Deyin ki kardeşim ben Türkiye'ye gidiyorum. Ne iş yapacağım Türkiye'de? Hangi işleme başvuru yapacağım? Bunu da söyleyin. Öyle tamam sen bitti işin git baş e, orada kendi işini al kendin hallet. Böyle bir şey yok. Sen Endonezya'da bu adama yardım ettiysen bu Endonezya'daki adamı getirip gönderdin Türkiye'ye. Türkiye'deki işlemleri yap kardeşim. Başka birine düşmesin. Başka birinin eline düşmesin. Anladın mı? Başka bir adamın eline düşmesin. Ve Endonezya'dan evlenmiş bir sürü insan var. Bir tanesine sorsan desen ki kardeşim ben Endonezya'dan evlendim. Endonezya'da aile vizesiyle geldik buraya. Ben ne zaman başvuracağım? Bana böyle soruyorlar. Ben anlatıyorum adama, diyorum ki bak kardeşim altmış dolarlık aldığın vizeyi iptal et. Git hemen başvuru yap. Niye? Bu bayan hastalanırsa ne olacak? altmış dolarlık vize ne kadar yapıyor? iki bin lira diyelim. Lan zaten muayene ücreti zaten iki bin lira üç bin lira para verecek. Anladın mı? Biz aile vizesini neden almıştık? Geri dönüş bileti almamak için. Yani on beş lira yirmi lira uçak bileti vermeyelim, uçak bileti parası vermeyelim diye almıştık aile vizesini. Sen vize var diye daha bekletme hatunu. Anladın mı? İptal et o vizeyi. Başvurunu formunu başlat başlat gitsin. Kimlik kartın gelsin. Git sigortaya, sigortada işlemlerini hallet. Ne gerek var yani, anladın mı? Ben böyle söylediğim zaman kızıyorlar bana. Ben gerçekten söylüyorum. Böyle söylediğim zaman kızıyorlar bana. Niye? Çok kızıyormuşum millete. Kızarım baba. Sen gidiyorsun ta Endonezya'dan evleniyorsun. on üç bin kilometre öteden. Sonra buraya gelirken de adama hiçbir şey anlatmıyorsun. Ya da adama anlattın mesela, dedin ki kardeşim böyle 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 yapacaksın. Bunları yapacaksın. Ya da Türkiye'de yaşayan arkadaşlarına Türkiye'de yaşayan arkadaşlarına dersin ki e, Türkiye'de şu kardeşimiz var. Bu kardeşimiz bu işi yapıyor, anlatıyor. Git ona. O sana yardım eder diyorsan o adama da mesaj at. De ki kardeşim bak bu, e, bu adam geliyor. Bu adama bir rica ricada bulun yani, anladın mı? Bu adam geliyor. Bu adamın işini halleder misiniz? Benim şu an çok işlerim olduğu için ben yapamıyorum gibisinden ricada bulunursan zaten yapar. Anladın mı? Burada herkes suçlu. Yaptıran da, yapan da, bu işe giren de suçlu. Ben size söyleyeyim. Bir iş yaptırıyorsanız o işin arkasında durun arkadaşlar. Siz de durun. Yaptıran da dursun, yapan da dursun. Öyle söyleyeyim. Öyle tamam senin burada işin bitti hadi git Türkiye'ye. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Gerçekten söylüyorum. Yok öyle bir şey. Ricada bulunursun. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarınızdan o ricada bulunduğun arkadaşlar yapar bu işi. Anladın mı? Bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Ve size kızdığım için özür dilerim.